Bütçe yetecekmiş de önceden bilmem neymiş de anlatıyor Sayın Başkan. Neymiş hafriyattan üç yüz kırk bir milyon, üç yüz kırk bir milyon harfiyat, hafriyattan üç yüz kırk bir milyon, Aykome'den iki yüz altı milyon geliri olacakmış. Ne yapar bu? beş yüz, beş yüz kırk milyon yapar. beş yüz kırk milyonla elli sekiz kilometre metro yapacakmış. Ha, bu arada şu elli sekiz kilometre dokuz ay meselesini ben bir dinleteyim de. Unutmuşsunuz herhalde siz bunu söylediğinizi. Şöyle söylemişti, dokuz ayda, dokuz ayda projelerini yapacağım. Sayın Mansur Yavaş'ın defalarca beyanı var seçimde. Diyordu ki ben elli sekiz kilometre, altmış kilometre metro yapacağım ve bunu öz kaynaklarımla yapacağım. İlk dokuz ayda hepsinin projesini bitireceğim. dört yılda tamamlayacağım demişti. Ne güzel değil mi seçimde konuşmak? Ama siyasetçi sözünün arkasında durduğunda güvenilirlik onayını alır vatandaştan. Var mı bir metre şu ana kadar? Yok. Mazeretleri sayıyor kendisi. Say bakalım. Az bir zamanı kaldı. Tamamlayınca, tamamlanana kadar mazeretleri sayın. Ama ben size söyleyeyim, bakın ne demişsiniz yani. Hani unutmuşsunuz bunu. Yok filan de, der gibi oldunuz da. Bir dinleyelim bakalım ne demişsiniz.
Dolarlık bir proje, altmış kilometre. Sadece e, havaalanı değil, aşağı yukarı bir milyar sekiz yüz milyon dolarlık bir proje.
Orayı yapıyor. Her tarafı yapıyor.
altmış kilometreye yakın metroyu bitireceğiz. dokuz on ay gibi sürede keşfini ve projesini hazırlıyoruz. Daha sonra da ihale yapıp e, dört yıl bitmeden de Ankara halkının inşallah hizmetini sunacağız.
Evet. Neymiş de değerli arkadaşlar? dokuz ayda projelerini bitirecekmiş. Şimdi ne diyor? Öyle olur mu diyor. dokuz ayda proje biter mi diyor. İşte, işte iş bilmezlik bu arkadaşlar. dört yılda da tamamını yapacakmış. Peki bütçede mazeretler bulmuş ya Sayın Başkan. Sanki çocuk var karşısında da kandıracak. Bakın ben size rakamları söyleyeyim. beş yüz kırk milyon yaptı. İki tane kalemden bahsettiniz. Hafriyat ve Aykome. Peki Dikimevi metrosu için ne kadarlık bütçe öngördünüz? üç yüz elli milyon euro. Yani elli sekiz kilometre için değil. Bir tane projenin finansmanı için. Bu Türk lirasıyla kaç lira yapıyor? yedi milyar lira yapsın. yedi milyar. Yani elli sekizde sekiz ya da yedi buçuk kilometreden bahsediyoruz. elli sekizde sekiz diyelim hadi. elli sekizde sekiz. altıda biri, bir, bir, altıda biri için üç yüz elli milyon euro ve bunun karşılığı hadi diyelim yedi milyar. Ya iki kalemi topla. Yani Metin Bey doğru söylüyor. Vallahi toplamayı, toplamayı bilseydiniz var diye söylüyor. Rakam şu. üç yüz kırk bir Soruma cevap verin soruma.
Neyse ben arkadaşlar ben cevap vereceğim.
üç yüz kırk milyon, iki yüz milyon, toplam beş yüz kırk milyon.
Lütfen.
Hani diyor ya beş yüz kırk milyon nire, yedi milyar nire. Ne kadar için bu? Sadece hani ben sekiz dedim, elli sekize sekiz için. Ya valla hani bu Nasrettin'in hikayesi var. Ya hesap yapman ya dayak yemeyi bilmiyorsun diyor ya. Ya arkadaşlar, ya nasıl bir algı yanılmasıdır? Nasıl büyük bir yalandır bu? Bir de çıktı şimdi burada bunun mazeretini anlatmaya çalışıyor. Ben bu gerçekleri tüm Ankara halkıyla paylaşıyorum. Güya bunlardan gelir elde edecekmiş de onda birinin, onda biri yani elli sekiz kilometrenin altıda biri olan projenin on sekizde biri olan bir rakam bu ya. Şimdi geleceksiniz değil mi borç istemeye? Geleceksiniz değil mi meclise? Gelin bakalım. Öz kaynaklarınızı yaparken gelin bakalım.
Sıkıyorsa reddet.
Peki.
Bu kadar açık konuşuyorum.
Ya işte bu. Ya sı- sıkışınca
Sıkıyorsa reddedin. Mamak halkı bir duysun. Ne diyeyim ben?
sıkışınca
Yani tehdit ediyorsunuz oradan. Geleceksiniz, gel bakalım.
ya sıkışınca tabii.
Ne yapacaksınız gelince? Red mi edeceksiniz? Mamak Belediye Başkanı Mamak metrosuna red verecek.
Tabii tabii.
Hadi görelim. Hodri meydan.
Tabii. Tam da tam da size buradan söyleyeceğim işte. Sıkı, sıkışınca nasıl da nasıl da ağzınızdan argo ifadeler çıkıyor görüyor musunuz? Sıkıysa bilmem neymiş. Ne bu, biz, biz kahvede miyiz yani? Ben anlamadım. Bakın. Bakın. Bakın ben anlatayım size arkadaşlar. Ben anlatayım size. Sayın Mansur Yavaş'ın kendi söyledikleriyle yaptıklarını karşılaştırıyorum ben karşı karşıya. Seçimden önceki Mansur Yavaş'la seçimden sonraki Mansur Yavaş bir araya geliyor, anlaşamıyor. Problem bu. Yoksa bizimle ilgili problem yok. Biz bakarız, değerlendiririz, veririz. Bununla ilgili sorun yok. Buradan hiç mağduriyet edebiyatı yapmaya gerek yok. Benim sorduğum soru şu. Sayın Mansur Yavaş, lafı eğip bükme. İki tane kaynaktan bahsettim. beş yüz milyon lira iki kaynak. Sadece bu metronun rakamı yedi milyar. Hesap yapmadın, haberiniz yok.